Ayetin devamı asıl ismimizle alakalı. İnne Rabbi bima ta'melûne muhit. Evet. Benim Rabbim sizin yaptığınız her bir şeyi kuşatmış. Aslında sizi yaptıklarınızla kuşatmıştır. Doğru çeviri budur. Evet. Yaptığınız şeylerle. Bima ta'melûne muhit. İnsan yaptıklarıyla nasıl kuşatılır? Asıl burada durmak lazım. Hud suresinin doksan iki ayeti. Aslında insan yaptıklarıyla kuşatılır. İnsanın her yaptığı kendisini kuşatan bir kaledir, surdur. İyilikleriyle kuşatılmak, kötülükleriyle kuşatılmak. İyilik yapan iyilikleriyle kuşatılır, kötülük yapan kötülükleriyle kuşatılır. Peki iki kuşatma arasında ne fark vardır? İyilikleriyle kuşatılan kötülüklere karşı korunur, kötülükleriyle kuşatılansa iyilikten nasibini alamaz. Muazzam değil mi? Aslında formül gibi. Formül. Yani insan etrafına bir sur örüyor, bir kale örüyor her yaptığıyla. Fakat iyiliklerinden bir kale örerse bu kale insanı şeytandan ve şeytansılardan koruyor. Yani cehenneme karşı sur oluyor. Fakat eğer insan kötülüklerinden bir kale yaparsa o zaman insan bu kaleyi aşıp da cennete ulaşır. Yani Allah'ın gazabı ihata ediyor onu. Dolayısıyla insan kendi kuşatmasıyla kendisini yok ediyor. Bir tür ipek böceğinin kendisine mezar örüşü gibi oluyor. Dolayısıyla insan her halükarda kendisini kuşatıyor.